Öncelikle ben bu akademiye teşekkür ediyorum. Başkanımıza bizi davet ettiler. Ben kendim akademisyenim, üniversite hocasıyım. Her ne kadar emekli de olsam üniversiteden kopamıyoruz. Gençlerden kopamıyoruz. Nerede bir gençlik hareketi varsa hemen oraya gitmek üzere kendimizi modluyoruz, programlıyoruz. Biz bu programı aslında bir yıl önce, depremden önce görüşmüştük Furkan Bey'le. Fakat nasip olmadı. İşte deprem olunca gelemedik. Program da yapamadık. Bugüne nasip oldu. TUSAŞ olarak biz Türkiye'nin önemli bir havacılık ve savunma şirketiyiz. İçinde bir taraftan helikopter fabrikalarımız var, bir taraftan uçak fabrikalarımız var. İHA ve SİHA fabrikalarımız var, uçak yapısalları fabrikalarımız var. Uzay sanayine hitap eden, uzayla ilgili işte TürkSat 6A'nın da yapıldığı çok uydu üreten fabrikalarımız var. Yani TUSAŞ bir fabrikalar kampüsü. Çok büyük bir alan. Yaklaşık 5,5 milyon metrekare arazisi olan, 100 bin, 1 milyon metrekareye yakın kapalı alan olan bir tesis. Bizim uçak alanında Hürkuş diye bir uçağımız var. Ondan üretiyoruz, satıyoruz ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne de kullanılmak üzere hazırlıyoruz. Bir de Hürjet'imiz var. O da geçen sene uçtu. Hem hafif taarruz uçağıdır o, hem de eğitim uçağıdır. Ama en iddialı uçak projemiz Kaan'dı. Kaan'a başlamıştık. Tasarım çalışmaları bitti. Geçtiğimiz yıllarda prototiplemeye geçtik. Prototip imalatında baktık çok başarılı gitti proje. Biz bu projeyi uçurabiliriz inşallah hayırlısıyla diye öne çekmek durumunda kaldık. Böylece proje 1,5-2 yıl öne çekilerek uçuşla ilgili konulara fokus olduk. Aralık ayının sonunda uçurmayı hedeflemiştik. Ama tabii ki hava şartlarından tutun teknik sebeplerden dolayı uçuşlar her zaman ötelenebiliyor. İşte uzaya giden sistemlerde de oluyor, öteleniyor. O nedenle proje her gün ötelene ötelene 20'sine geldik, 20 Şubat'a geldik. 20 Şubat'ta da bir hamle yapalım dedik. Tekrar bir uçuş hamlesi yapalım. O gün de nasip olmadı bazı şeylerden dolayı. Allah nasip etti, 21'inde uçuşa hazır halde izlediler ve uçurduk elhamdülillah. Yani bu Türkiye için havacılık alanında, savunma alanında artık Süper Lig mi diyorsunuz, Şampiyonlar Ligi mi diyorsunuz? Orada ülke olarak varlığımızı gösteren bir uçak oldu.
İnşallah hayırlı olur. Bundan sonra bunun tabii prototip sayıları artacak. Bir sürü testler yapacağız, deneylerimiz olacak. Bunlardan sonra hızlı bir şekilde seri imalata geçip Türk Silahlı Kuvvetleri'ni teçhiz etmek istiyoruz inşallah hayırlısıyla. Bu vesileyle söyleyelim, hemen akabinde de 22'sinde de hükümetimizin karar aldığı Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla deprem bölgesinde iskan ve istihdama yönelik program ele alındı. O çerçevede Kahramanmaraş TUSAŞ'a düştü. Burada da bir uçak yapısalları tesisi kurduk Türkoğlu'ndan. Ayın 22'sinde de onun açılışını yaptık. Yani bizim için son derece mutlu bir şey oldu. 21'inde Kaan uçtu. 22'sinde bu açılışı yaptık. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kahramanmaraş Türkoğlu'nda Kaan'a parça üretilecek. Buradan parçalar üretilecek gidecek. Yine buradan birçok parça üretilip o biraz önce bahsettiğim uçak sistemlerimiz, İHA sistemlerimizde, efendim helikopter sistemlerimizde kullanılacak. Aynı şekilde biz yurt dışına da iş yapıyoruz. Airbus'a iş yapıyoruz. Onlara parça üreteceğiz. Boeing'e iş yapıyoruz. Spirit'te iş yapıyoruz. Bütün bunlara buradan parça üretip göndereceğiz. 22'sinde açılışı gezerken tek tek arkadaşlarıyla masada ben de sordum. Yani bu parça kimin, bu nereye gidiyor diye. İşte bu Airbus'a gidiyor, bu işte Spirit'e gidecek, bu şeye gidecek, ne bileyim TUSAŞ'a gidecek gibi parçaları gördüm orada. Bu hakikaten iftihar edilecek bir konu oldu Kahramanmaraş'ımız adına. Kahramanmaraş için ciddi bir dönüşüm olacak bu. Şimdi bazen soruyorlar, diyorlar ki ya 5000 metrekarede bir uçak yapısallar tesisi kurdunuz. Bu ne manaya geliyor yani? 50 tane adam çalışacak. 3 vardiyaya geçti mi 120 kişi çalışacak. Ama orada çok ciddi teknoloji var. Orada çok ciddi bir know-how var. Ve kendinizi artık ulusal ligin içerisine ve Türkiye'de Kahramanmaraş'ı da yeni bir teknolojik dönüşüme doğru ne yapmış oluyorsunuz? Hazırlamış oluyorsunuz. Şimdi bizden sonra gelecek olan gençler, aha biz ne yapabiliriz burada diyecek, onu düşünecekler. Oraya kafa fokus olacaklar. Yan sanayimiz kendisini ona göre şekillendirecek. Oradaki cihazların hiçbiri Kahramanmaraş'ta hemen hemen yok. 5 eksenli CNC tezgahları var, CMM cihazları geldi oralara. Bunların hepsi Maraş için bir, Kahramanmaraş'ımız için bir açılım, bir teknolojik bariyeri aşma olacak. Teknolojik olarak bir ne olacak? Gelişmişlik sürecini tamamlama olacak inşallah hayırlısıyla.